Burada da gördüğünüz gibi Türkçe, Malayca, Endonezya dilinde, Arapça, İngilizce pek çok dilden hayırlı cumalar var. Ama bu ülkede bizim milyonlarca vatandaşımız olan Kürtlerin dilinden bir hayırlı cumalar yok. Ben de buradan bugün de cuma vaktinde Roja ini bihirbe diye Kürt kardeşlerimize de hayırlı cumalar diliyorum. Diğer taraftan insanların en helali, en kutsalı olan, helali olan yaşam hakkını, düşünme hakkını, rızkını gasp eden, analarının ak sütü gibi helal olan haklarını gasp eden bir haram yönetiminin helali bizim helalimiz olamaz zaten. Türkçe, ben bir Türk olarak Türkçe ana dilde eğitim hakkım benim için ne kadar helalse, Kürtçe ana dilinde de konuşanların veya başka dilde konuşanların da eğitimleri, özgürlükleri ana sütleri kadar helaldir. Kürt'e haram olan Türk'e de haramdır. Çünkü bu bir Kur'an ve evrensel insan ilkesidir aynı zamanda. Türk'e helal olan her şey Laz'a, Kürt'e, Ermeni'ye, Rum'a da helaldir. Eğer siz sadece tek bir ırkı ve kendi ırkımızı egemen, üstün bir kimlik olarak ele alır da diğerlerine haram derseniz Allah'ın helal dediğini haram etmiş olursunuz ki bu da zaten ona savaş açmaktır. Helal kurumu bu bütçeye nasıl helal diyor? Soruyorum buradan sayın bakanlara, yetkililere. Saray Kur'an'a göre helal midir? İsraf Kur'an'a göre helal midir? Irkçılık Kur'an'a göre helal midir? İtibarda israf olmaz sözü Kur'an'a göre haramdır arkadaşlar, haramdır. Acımayın, acırsanız acınacak hale gelirsiniz. Bu söz Kur'an'a göre haramdır. Kur'an'ın değerlerine, ilkelerine savaş açmaktır. Evet, israf, işkence, yalanlar, yolsuzluklar, iftiralar, gerçekleri çarpıtmalar, bunlar tüm inançlarda haram olduğu gibi evrensel insani değerler noktasında da en gelişmiş toplumlardan en ilkel topluma kadar vazgeçilmez değerlerdir. Yalan söyleyemezsiniz, israf edemezsiniz, hakaret edemezsiniz, iftira edemezsiniz. Gerçekleri çarpıtamazsınız. Gerçekleri çarpıtıyorsanız helal kelimesini Arapçadan alarak bunu bir din kavramı olarak kullanıyorsanız Gerçekleri çarpıtmak, gerçeklerin üstünü örtmek demek, inkar etmek demek de kafirlik demek manasına gelir ki bunları söylemek hiç işinize gelmez. yüz elli altı ülkeye e, milyarlarca yardım yapıyoruz diye övünülen bir ülkede bizim insanlarımız iş ve aş yazarak intihar ediyorlar. Yaşamı haram etmişsiniz. Nefes almayı haram etmişsiniz. Kalkıyorsunuz helal akreditasyon, İslam, Allah, peygamber, her şeyin temsilcisi biziz.